dört tane boncuk alarak işime başlıyorum. İpimin arkasına doğru ilerletiyorum. Burada hepsinin içinden bir kez daha geçiyorum ve düğüm atıyorum. İki boncuk ilerliyorum.
İki tane boncuk, inci, iki tane boncuk aldım ve bu boncuğumdan çaprazlıyorum. İki boncuk ilerliyorum. Yedi tane boncuk alıyorum ve bu taraftaki iki boncuğumdan geçiyorum. Şu şekilde boncuklarımı oturttum. Şöyle en alttaki boncuğumdan da geçiyorum. Şöyle çeviriyorum. Ve bu tarafa doğru dokuz tane boncuk ilerliyorum. dört boncuk bir ilerliyorum. üç boncuk daha ilerledim. Ve iki boncuk daha ilerliyorum. Sol tarafta bir, iki, üç tane boncuğum kalacak ve dördüncü boncuktan çıkmış olacağım. iki milim kristal, inci, iki tane boncuk alıyorum ve bir, iki, üç, dört tane boncuk sayıp dört boncuk geriden giriş yapıyorum. Şu şekilde yukarıya oturttum. Alttan iki boncuk daha ilerliyorum. Yukarıdaki önce kristalimden, daha sonra incimin içerisinden geçiyorum. üç tane boncuk, iki milim kristal alıyorum ve incimi çaprazlıyorum. Şu şekilde oturttum. üç tane boncuk ilerliyorum. Kristalimi ilerliyorum.
üç milim kristal alıyorum ve bu iki kristalimin arasına geçiriyorum. Şu şekilde üç milim kristalimi iki tane iki milimlik kristalimin arasına yerleştirdim. Önümdeki boncuğu atlıyorum. Ondan sonraki iki tane boncuktan geçiyorum. Yukarıya iki tane boncuk ilerliyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Tekrar iki tane boncuk ilerliyorum. Şu şekilde boncuklarımı oturttum. Bu tarafta da önce iki boncuk, inci ve kristal aldım. Yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört tane boncuk sayıyorum ve dördüncü boncuktan ipimin çıktığı boncuğa kadar dört boncuk ilerliyorum. Bu kez kristalim bu tarafa aşağıya yerleşmiş oldu. İki tane boncuğumu geçiyorum. İncimi geçiyorum. iki milim kristal, üç tane boncuk alıyorum ve incimi çaprazlıyorum. Ve boncuklarımı şu şekilde oturtmuş oldum. iki milim kristalimden geçiyorum. üç tane boncuğumu ilerliyorum. Bir tane boncuk alıyorum ve alttaki iki tane boncuktan geçiyorum. Önümdeki boncuğu atlıyorum ve ondan sonraki iki tane boncuğumdan geçiyorum. Kristalimden geçiyorum.
üç milim kristal alıyorum ve iki kristalimin arasına üç milimlik kristalimi yerleştiriyorum. Bir boncuk da ilerliyorum. Kristallerimi bir o tarafa bir bu tarafa yerleştirmiş oldum. Şimdi şu şekilde dönüyorum. Bundan sonra hep boncuklarımızı aynı şekilde alacağız. iki boncuk inci ve kristal aldım. bir, iki, üç, dört boncuk saydım ve dördüncü boncuktan önce iki tane yukarıya çıkıyorum. Daha sonra iki taneyi daha çıkıyorum. Yani dört boncuk aşağı iniyoruz. Daha sonra aşağıdan dört tane boncuk tekrar yukarıya çıkıyoruz. İki boncuğumdan geçiyorum. İncimin içinden geçiyorum. iki milim kristal, üç tane boncuk alıyorum ve incimi çaprazlıyorum. Şu şekilde iki tane iki milimlik kristalimi karşı karşıya getirmiş oldum. Şimdi yukarıya çıkıyorum. Kristalimin içinden üç tane boncuğumdan geçiyorum. Bu boşluğumuzu bir tane boncukla tamamlıyoruz. Bir boncuk aldım. Alttaki iki tane boncuğumdan iniyorum. Önümdeki hemen boncuğu atladım ve ondan sonraki iki tane boncuktan geçiyorum. Kristalimin içinden geçiyorum. Buraya üç milimlik kristalimi aldım. iki tane iki milimlik kristalimin ortasına yerleştirdim ve bir boncuk ilerliyor.
Üçüncü modelimi de şu şekilde oluşturmuş oldum. Şimdi şöyle dönüyorum. Dediğim gibi bundan sonrası sağ sol yok. Hep aynı boncukları alarak gideceğiz. İki tane boncuk, inci ve iki milimlik kristalimi alıyorum. bir, iki, üç, dört tane boncuk saydım. Önce iki boncuk yukarıya çıkıyorum. Daha sonra iki boncuğu daha ilerliyorum. Üst tarafa dönüyorum ve önce iki boncuğumdan, daha sonra incimden geçiyorum. iki milim kristal, üç tane boncuk aldım. İncimi çaprazladım. Yukarıya doğru çıkıyorum. Önce iki milim kristalimden, üç tane boncuğumdan aradaki boşluğu dolduracağız. Bir tane boncuk alıyorum ve iki boncuk aşağıya iniyor. Buradan da önümdeki boncuğu atlayıp ondan sonraki iki boncuktan geçiyorum. Buradan da kristalimin içinden geçiyorum. üç milimlik kristal aldım. Önümdeki kristalden ve gümüş boncuğumdan çıkıyorum. Şimdi işimi döndürerek aynı şekilde devam edeceğim. Arkadaşlar işimiz bu şekilde bilek ölçü boyuna kadar ilerleyecek. Bilek ölçü boyuna geldiğimizde son kısmını yapacağız. Evet arkadaşlar, ben bilek ölçü boyuma kadar işimi tamamladım ve geldim. Gördüğünüz gibi karşılıklı taraflarda kristallerimiz gayet güzel bir şekilde sıralandılar. En son yine kristalimden sonra bir tane gümüş boncuktan geçmişim. Şimdi üç boncuk daha ilerliyorum.
dokuz tane gümüş boncuk alıyorum ve şöyle iki boncuğumu çaprazlıyorum. Buraya bir halka oluşturdum. İki boncuk yukarıya çıkıyorum. Bir tane inci alıyorum ve tam karşıdaki boncuğumdan geçiyorum. İncimi şu şekilde yerleştirmiş oldum. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir tane daha ilerliyorum. yedi boncuk geçmiş oldum. üç tane gümüş boncuk alıyorum ve bu boncuğuma çaprazlıyorum. Aynen başlangıcımızdaki gibi son kısmını da bitirmiş olduk. Şimdi boncuklarımın içerisinden geçeceğim, düğüm atacağım ve kapamalarını takacağız. Evet, İşimiz tamamlandı. Kapamalarımızı da taktık. Evet arkadaşlar, bugünkü işimizi de tamamladık. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki işimize kadar sevgi ve sağlıkla kalın.